Selamlar yengeç burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Ee, ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum. Bakalım ilişkilerinizde mevcut süreçte neler yaşıyorsunuz? Uyumlanabilecek misiniz? Ondan sonra devam edelim. Okey. Şimdi sevgili yengeçler, düşünen kadın ve bağlılık kartları geldi. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? Düşünen kadın. Ya şu sıra zihinsel olarak kendinizi çok yoruyor olabilirsiniz. Yani işte, işte şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Hani işte uğraşıyorum, uğraşıyorum ama yani hani bu nereye varacak? İşte başka birisiyle mi devam etmeliyim? Bu kişiyle mi devam etmeliyim? Ya da bu olay nereye var? Yani zihnini yoruyor da yoruyor. Yani hani çok bir e, zihinsel olarak yorgun olduğunuz ve kafanızı, zihninizi çok bulandırdığınız bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Bu da bir kişiye olan bağlılığınızla alakalı. Yani şöyle söyleyeyim, belki yıpranan bir şey olabilir, yorulduğunuz şeyler olabilir, detaylı bakacağım zaten. Ancak hani bu kişiye olan bağlılığınızı korumak istiyorsunuz. Yani hani hemen next next demek istemiyorsunuz. Yani yeni seçeneklere bakalım, bu kafada değilsiniz. Diyorsunuz ki ben birini seviyorsam bunun devamlılığını getirmek istiyorum. Dolayısıyla da ne yapmak istiyorum? Ee, bu kişiye olan bağlılığımı devam ettirmek istiyorum. Nasıl? Belki sabrederek, biraz zihnimde bir şeyleri hallederek, bir şeyleri yıpratmayarak diye düşünüyorsunuz. Eğer uyumlandıysanız devam edelim sevgili yengeçler. Bakalım aklınızdaki kişinin duyguları, düşünceleri, eylemleri ne şekilde? Hmm. Şimdi sevgili yengeç burçları. Ya bunu bir, şu kartı bir tane daha netleştirmek istedim. Tamam, anladım. Ee, şimdi duygusal olarak bu kişi e, ay kartı geldi. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. E, duygusal sürecine geçmeden önce bu kişiyle olan ilişkiniz gerçekten şu an hayatınızda büyük dönüşümler. Yani çok üç tane Major Arcana kartı geldi. Major Arcana ne demek? Büyük sır kartları. Yani bunlar sizin hayatınızda gerçekten şu anda bir dönüşüm ve büyük bir evreyi kapsıyor bu ilişki. Bu kişiyle olan iletişiminiz de olabilir. İlla bir ilişki içerisinde olmak zorunda değilsiniz. Eski sevgiliniz olabilir. Aklınızdaki kişi kimse. Hayatınızda olabilir, olmayabilir, platonik olabilir. Neyse. Bu kişiyle olan dönüşümünüz, yani evreniz, geçirdiğiniz iletişim ve enerjisi olarak o aktarımınız hayatınızda büyük şeyleri taşıyor. Büyük enerjileri taşıyor. Yani büyük yapı taşları, dönüm noktası diyeyim. Aynen. Şimdi ay kartı geldi bu kişinin hisleri e, noktasının duyguları konusunda. Bu kişi birazcık böyle gelgitli enerjide bir karakter. Yani duygusal olarak böyle işte şey, bir öyle bir böyle, belki şey olabilir böyle hani bir git bir gel enerjisi. Hani geliyor işte Ne sunduğu belli değil. Bir an konuşuyorsunuz, sonra bir anda hani şey konuşuyorsunuz falan, her şey çok güzel gidiyor. Sonra bir anda puf gitmiş. Nereye hiç belli değil. Ortada yok kişi. <laughs> Yani hani böyle şey e, bir anda böyle her şeyi mahvedip gidebilecek bir karakterde gibi duruyor. Yani hani sanki hiç o güzel günleri yaşamamışsınız gibi bir anda her şeyi silip atıp bambaşka bir karakteri bürünen bir duygusal yapısı var bu kişinin. Ee, bir saniye. Tamam. Ee, şimdi eylemsel olarak baktığımda da ya bir tık böyle şey enerjide, dişil enerjide bu kişi şu an mevcut süreçte. Yani şey bekliyorum. Bana gelsin, bana adım atsın, benim için uğraşılsın, benim için şu yapılsın, benim için bu yapılsın. Hani İmparatoriçe kartı geldi. Bekliyor da o benim, ben sevileyim, ben edeyim, ben benim için işte şey yapılsın. Böyle hani nasıl derler? Ee, çabalansın benim için mottosunda bir karakterde. Ee, yani almaya alma odaklı. Yani şey demiyor, ben de uğraşayım falan değil. Bana gelsin, ben böyle oturayım. Beni besleyin, beni sevin, beni şey yapın. Kedi gibi hani benim saçımı okşansın falan. Hani bu kafada bekliyor böyle enerjide. Belki biraz da e, işleri, maddi durumu da iyi durumda olabilir. Hani bolluk bereket enerjisinde olabilir. Çünkü İmparatoriçe Venüs e, simgeler. Hani o modda olabilir. Rahat da keyfi yerinde. Aa, şimdi de sevgi gelsin falan gibi. E şimdi size bakıyorum, sizin tarafınıza. Siz de duygusal olarak o olgunluğu kupa kralı tamamlamışsınız. Kendinizden eminsiniz, duygularınızdan ne istediğinizi biliyorsunuz. Hani hayatınızın o dönemindesiniz. Diyorsunuz ki yani hani e, ne oldu yani şimdi, neye varacak bu? Hani geleceksen şu an gel yani hani, ya da hani ilişkimizle alakalı bir şeyler kat etmek istiyorsan tamam yap hadi. Hani yani şimdi ilişki tek taraflı yürümüyor. Haydi benim için çaba. Böyle bir şey yok yani. Ben öyle çok sinirleniyorum böyle şeylere yani. Hani benim için uğraş oldu. Oldu paşam, oldu ya da hanım, kimse. Şimdi erkek kadın fark etmez yani. Erkek izleyicilerimiz de var biliyorum. O yüzden hani cinsiyet olarak algılamayın. İmparatoriçe çıkar, kral çıkar. Bunlar cinsiyeti ifade etmez. Şimdi e, sizin eylemlerinize baktığımda da şöyle bir şey görüyorum. Araba kartı. Şimdi diyorsunuz ki ben artık geçmişi arkada bırakmaya hazırım. Yani eğer bana bir adım atmak istersen buyur, gel beraber bir yola çıkalım. Veya ben geçmişi arkamda bırakayım, seninle beraber bırakayım. Sen de güle güle, sana da arkada yol var. Güle güle. Ondan sonra ben bu sefer farklı bir yola çıkayım. Yani bu, bu Artık yani ben senin keyfini mi bekleyeceğim yani? Bu noktadasınız. Neden bu kadar gerginim bugün? Ee, o yüzden o şeysiniz. Yani hani tamam ben geçmişi arkada bırakıyorum. Sen gelirsen bir sevgi enerjisi koysam, bir adım bir şey görürsem senle beraber geçmişi arkada bırakıp beraber yola çıkarız. Eğer sen gelmezsen ben kendi yoluma kendim çıkıyorum. Çünkü ömür boyu seni bekleyemem dediğiniz bir enerjidesiniz. Güzel yengeçler. Kendinize emin olmanız hoşuma gitti. <laughs> Şimdi tavsiye kartına baktığımda da şunu söyleyebilirim. Değnek dokuzlusu. Bakın arkadaki değnekler aslında o kişinin e, deneyimlerini, yani sizin deneyimlerinizi ifade ediyor. Geçmişinizi ifade ediyor ki kart yani size. Yani öyle bir adım atacaksan şey yapma yani. Hani böyle aa, tamam da hemen şey yapayım. Ee, nasıl derler? Hmm. Burada biraz düşünmek istedim. Yani işte hani böyle e, boşa adım atmaya. Tamam, karşıdaki kişiye bir e, şey sunmak isteyebilirim. Ancak bu sunmayı hani geçmişte yaşadığım şeyleri göz önünde bulundurayım. Ne yaptım mesela, atıyorum. Belki ben de gitgelli enerjide bir karakterdim daha önce. Sallıyorum. Çünkü yengeçleri ay yönettiği için hani o gitgel enerjisi onları bazen e, yıpratabiliyor gerçekten, yorabiliyor. E, çünkü ayın döngüleri biliyorsunuz yani yirmi sekiz günde bir değişir. Şimdi e, doğal olarak sizde ay yönetiyor. O zaman sizde de çok büyük değişimler oluyor. Anlıyorum yani o duygu değişimlerini. Şimdi burada şey diyor yani kart size. Hani yani bir adım atacaksan şunu düşün. Yani, yani bu öyle hani adım atayım da tamam oldu, oldu bitti, böyle bir şey olmayacak. Yani geçmişten birazcık ders çıkar. Bu sefer atacağın adıma güvenerek at. Yani hani bir şey sun bu kişiye dediğiniz bir noktada. Yani bu ilişkide eğer adım atacak birisi varsa sevgili yengeçler, yani bunu yükseleninize göre, güneş burcunuza göre, ayınıza, venüsünüze göre bakabilirsiniz. Bu dördüne göre. Bunlardan biri sizde varsa ee, yapacağınız şey, ya bu ilişkide bir şeyleri ilerletmek istiyorsanız atacağınız adım sizin atmanız gereken bir adım. Ve bunun gerçekten ayağı yere sağlam basması gerekiyor bu adımın. Yani hani öyle havada bir şey olmaması lazım. Çünkü geçmişten bir ders çıkarıp sağlam bir adım atmanız lazım. Bu kişiye bir şeylerin ilerlemesini istiyorsanız. Şimdi gelecek noktasına baktığımda da e, şimdi size şunu söyleyeceğim. Üç kart çektim burada. Kupa dörtlüsü, şeytan kartı ve değnek ası. Ee, Hayatınızdaki kişi, yani bu adım atacağınız kişi belki Oğlak Burcu olabilir veya haritasında bir Oğlak etkisi olabilir. Yükseleni Oğlak olabilir, ayı Oğlak olabilir. Bu ikisinden bir tanesinin bir enerjisini aldım. Ee, biraz gönülsüz olabilir bu kişi. Yani hani bekledim de bekle, bekle de bekle, aman da bekle, yani seni bekleyin. Hani bu enerjide, çünkü siz de atmıyorsunuz, o da atmıyor. Herkes bekliyor. Yani neyi bekliyorsunuz? Seviyorsanız bir şey yapmanız lazım. Burada yapması gereken kişi sizsiniz ama onu söyleyeyim enerjisi olarak. O kişi biraz daha şey düşünüyor. Ben kariyerimle uğraşıyorum şu anda. Bana sevgi bir şekilde seviliyorum da zaten. Hani hepsinin şarkısında vardı yani. Ben sevilemeyen biri değilim ki anlamıyorsun yıllardır diye. Bu modda kafasını. Çünkü zamanda, çünkü sizin de bazı hatalarınız olmuş şimdi. Onu söylemeden etmeyeyim yengeçler. Hani onu şey yapmayalım yani, biz bizeyiz şurada. Ee, burada şimdi bu kişi birazcık gönülsüz olabilir ve şey düşünebilir. Yani hani e, ya artık ben bu kişiyi beklemekten yoruldum. Ya ben bu kişiye bağımlı mıyım yani? Bağlı mıyım, bağımlı mıyım enerjisinde olabilir. Ee, bunu artık sağlıklı, bu toksikliği atmak istiyorum yani. Hani atacaksan gel. <laughs> Evleneceksen gel falan gibi. Hani e, çünkü ben atmıyorum, sen atmıyorsun, nereye varacak dediği bir noktada. O yüzden e, gelecekte bu kişiye bir adım atabilme ihtimaliniz, yani aranızda bir eyleme geçme durumu olacak gibi duruyor sevgili yengeçler. Ancak bu eylemi yapacak kişi siz olacaksınız. Yani e, baktığım zaman o kişi çünkü şu an böyle hani tam o şey modda yani. Hani başka insanlar da gelebilir, sevebilir. Hani benim sana karşı hislerim var ama sen de çok git geldisin. Sen de sabit değilsin yani. Hani geldim sana çok eminim, aşığım. Hep böyle istikrarlı bir şey sunmuyorsunuz siz de sevgili yengeçler. O yüzden e, siz de biraz kariyer konusunda şeysiniz. Hani orada önemsediğiniz noktalar var, aile noktasında önemsediğiniz şeyler var vesaire. Bu kişiye böyle hani tam bağlılık sunmamışsınız. Yani hani evet bağlılık istiyorsunuz ancak böyle sunarken gösterme tarzınızda çok böyle sağlam şeyler yok. Karşı tarafa geçerken o iletişimde bir sıkıntılar olmuş nedense. O yüzden bir eylem ya bir adım atacağınızı görüyorum bu kişiye. Karşıdaki kişi dediğim gibi oğlak etkili olabilir. Haritasında oğlak etkisi olabilir. Ay, güneşi, ayı veya yükseleni oğlak olabilir bu kişinin. Bir tık gönülsüz olabilir. Ee, ama attığınız adımdan sonra ne olacak onu da merak ettim. Ona bir bakalım mı? Eğer adım atarsanız o kişi de size bir adım atacak. Kupa Prensi geldi. Size empatiyle, sevgiyle, zarafetle, tatlı dille karşılıyor olacak.
Güzel. <laughs> Şubat ayındayız. Ee, on dört Şubat'a girmeden atın. Sevgilinizle beraber girin ya da işte hani hayatınızda biri varsa daha da güçlenerek aranızdaki o soğuklukları, buzları eriterek girin derim ben. Kartlar böyle gösteriyor sevgili e, yengeç burçları. Sevindim. Işık olsun, şifa olsun. Bir tane de melek kartı seçelim mi size? Bakalım kartlar ne diyecek. İnan. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. Sen inan ki o kupa prensi kupasının içerisine duyguları koyup sana uzatsın diyor kartlar. O sonuncusunu ben ekledim. Yorumum. Tarotçunuzun yorumu. <laughs> Ailenizin tarotçusu. Işık olsun, şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sorularınız olursa e, yazabilirsiniz. Bu videoda yükselen güneş, e, ay veya Venüs'ünüze göre izleyip e, şey yapabilirsiniz. Sorularınız olursa yorum kısmına yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.